Bizim burada durduğumuzda.
Rahat. Hazır ol. Bayrak filan. Dikkat.
Ülkemizin huzuru ve güvenliği, dirlik ve düzeni, birlik ve beraberliği için canını bile vermekten çekinmeden görev yapan Türk Polis Teşkilatımızın 172. kuruluş yıl dönümünde teşkilat mensuplarımızla birlikte manevi huzurundayız. Bizler Emniyet Teşkilatı olarak ülkemizin çağdaş uygarlık düzeyine ulaşması için üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız. Aziz şehitlerimizin kanıyla sulanan bu topraklarda sorumlu olduğumuz görevi idrak ederek vatandaşlarımızın huzur ve güven ortamı içinde yaşaması için çalışmalarımızı kararlılıkla yerine getirmekten mutluluk duymaktayız. Ülkemizin huzur ve güvenliğini sağlamak, halkımızın can ve mal emniyetini temin etmek uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizden ve kahraman gazilerimizden teslim aldığımız bu kutsal görev bayrağını bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yüksek görev şuuruyla her şart ve zorlukta bile yılmadan, yorulmadan daha ileriye taşıma gayreti içerisinde olacağımızdan şüpheniz olmasın. Aziz atam, devletimizin ve milletimizin güvenliği için göstermiş olduğumuz canşeperhane çalışmalarımız geçmişte olduğu gibi gelecekte de aynı kararlılıkla devam edecektir. Bu vesileyle Türk Polis Teşkilatımızın 172. kuruluş yıl dönümü olan 10 Nisan gününde ülkemizin bölünmez bütünlüğüne karşı çıkabilecek her türlü şer odakları ve terör örgütlerine karşı kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğimize söz veriyor. Bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor. Türk Polis Teşkilatı'nın birer ferdi olarak manevi huzurunda saygıyla eğiliyoruz.